Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ecre. Bu videoda sizlere L G S ders çalışma günlüğüm artı vlog çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Gün içerisinde ne yapacaklarımdan biraz bahsedeyim. Saat birde benim online'larım bitti. Şu an saatlerimiz ikiyi gösteriyor. Çalışmalara geçmek istiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu arada sizlere bir sürprizim var. Çekiliş sürprizi ile geldim. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ben daha öncesinden K R Akademi'yi e, ders çalışırken falan sizlere göstermiştim. Hemen göstereceğim. Bu matematik K R Akademi özet bilgilerle dersi eğlenceli hale getiriyor. Görselleri falan e, çok güzel. Ders çalışma e, isteğinizi, motivenizi arttırıyor. Gördüğünüz gibi bu matematiği de tüm dersleri var şu an elimde. Bu da İnkılabı dediğim gibi özet bilgilerle sizi e, konuyu artık anlamanızı sağlıyor. Yeni soruları da hazırlıyor. Şimdi çekilişi söylüyorum. Aranızdan tam olarak beş kişiye K R Akademi'nin poster notlarının setini göndereceğiz. Şartları da hemen söyleyeyim. K R Akademi ve benim Instagram hesabımı takip etmek, YouTube kanalıma abone olmak ve Instagram'dan attığım son gönderinin altına arkadaşlarınızı etiketlemek. Şartlar bu kadar. Videonun açıklamasına Instagram linklerini de koyacağım. Şimdi e, günün programını yapacağım.
Saat şu an dokuz otuz dokuz geçiyor. Ben böyle M E B'in örnek sorularını falan çözüyorum. Çözdüğüm sorularda e, zaten e, iki bin yirmi bir için bir tek Haziran ayında yayınlandı. Böyle eski M E B sorularını falan çözüyorum matematikten. Bu şekilde bayağı işlem dolu e, kağıtta m, yaptım. Bayağı yoruldum. Bir tane daha ayın örnek sorularını çözmek istiyorum. Umarım başarabilirim. Sonra zaten biraz mola veririm diye düşünüyorum. Şimdi ben çalışmaya başlıyorum. on soru büyük ihtimal yarım saatimi alır diye düşünüyorum. Çünkü beceri temelli sorular. Saati de şu şekilde sizlere göstereyim. on bire sekiz geçiyor. Çok geç yatmayacağım çünkü erken kalkıyorum her sabah. Akşamları zamanımı oldukça verimli kullanmaya çalışıyorum. Neyse, fazla uzatmadan artık başlayalım.